Height line. Ben bizi farklı sanmıştım Yalan yok harbi kanmıştım Sen bana nasıl baktın bilmiyorum Ama ben sana farklı bakmıştım Duygularım varmış bilmiyordum Sana her gece kendimi söylüyordum Çok eremseydim görmediğim birisini Aynı ilgiyi senden bekliyordum Seni koydum hayatımın merkezine Ama sen benimle takıldın öylesine İyi giderken her şey böylesine Buna değdi mi hiç bana söylesene Hallederdik hiç zor değildi Artık adın yavrum Bilmeyeceği bir, bir de sana zaafım var demiştim Artık zaafım değil height, height line. Yalan söylüyorsan önemli değil Nedense inanıyorum ben sana Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil Nedense güveniyorum ben sana İlk olmayacak hadi uh -uh -uh. Sıktım kalbimi uh -uh -uh. Tekrardan yine uh -uh -uh. Hadi tekrardan dene uh -uh -uh. Yalan söylüyorsan önemli değil Nedense inanıyorum ben sana Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil Nedense güveniyorum ben sana Ben sana zor yetiştim Normalde takılır geçerdim ama sende hiç böyle hissetmemiştim Sonra da çıktı her şey yalan Harbiden daldım oldum talan Dedim lan ne oluyor sana akan Manise dövme seçmek falan Vücudum gösteri suç eğilim Kalbimle kavga ediyor beynim Umarım pişman değilsindir İnsanları affeden biri değilim Bu şarkıyı herkes dinleyebilir ama sadece sen anlayabilirsin Artık kimseye güvenim kalmadı Kendine gurur diyebilirsin Yalan söylüyorsan önemli değil Nedense inanıyorum ben sana Sırtımdan vuracaksan hiç sorayım güveniyorum ben sana <laughs> ilk olmayacak.